Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yakışıklı ve başarılı oyuncu İsmail Ege Şaşmaz hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İsmail Ege Şaşmaz 25 Kasım 1993 tarihinde Manisa'da dünyaya gelmiştir. İlk oyunculuk deneyimini Manisa Belediyesi Liseler Arası Tiyatro Yarışması'nda Acil Servis isimli oyun ile yaşamıştır. Polinas Anadolu ve Endüstri Meslek Lisesi'nden mezun olmuştur. Oyunculuk kariyerine ise Güneşi Beklerken isimli dizi ile atmıştır. Dizinin ardından ara dönemde bazı markaların reklam filmlerinde yer almıştır. 2015 tarihinde Serçe Sarayı isimli proje ile kamera karşısına geçmiş ve Güne Bakan dizisinde Rüzgar karakterini canlandırmıştır. 2016 tarihinde Fox'ta yayınlanan Aşk Yalanı Sever isimli dizide yer almıştır. Aşk Yalanı Sever dizisinin yayından kalkmasıyla oyunculuğa biraz ara vermiştir. Aşk Laftan Anlamaz dizisinde konuk oyuncu olarak yer almıştır. 2018 tarihinde Mehmetçik Kuttul Amare dizisinde Mehmet karakterine hayat vermiştir. 2020-2021 tarihlerinde Fox'ta yayınlanmış olan Sen Çal Kapımı isimli dizide yer almıştır. Şu anda ise 2020 tarihinde 2020'den 21'e kadar TRT1'de yayınlanmış olan Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde Faysal karakterini canlandırmıştır. İsmail Ege Şaşmaz hakkında daha detaylı bilgiler edinmek için verdiği röportajlardan bilgilerle sizlere aktarmaya çalışacağız. İsmail Ege Şaşmaz'a sorulan, öncelikle sizi biraz daha yakından tanıyalım. Güneşi Beklerken'den önce nerelerdeydiniz, oyunculuk hevesi nasıl başladı sorusuna şu şekilde yanıt vermiştir. Oyunculuk hevesi küçüklüğümden beri var aslında. Sürekli film izlerdim. Ekranda farklı dünyalar görmeyi, incelemeyi çok severdim. İzlerken en merak ettiğim şey de oyuncuların nasıl başka başka karakterlere bürünebildikleriydi. Ve çok genç yaşta şunu öğrendim. Oyuncu olmak için çok büyük bir hayal gücüne sahip olmak şartmış.
Sizin hayal dünyanız o kadar zengin miymiş peki sorusuna ise sanırım ve hayal ettiğim her şeyi bir şekilde gerçekleştireceğime de inanırım. Peki ilk oyunculuk tecrübesini nerede yaşadınız? Oyunculuk serüvenim sınıfta Acil Servis isimli oyunla Manisa Belediyesi Liseler Arası Tiyatro Yarışması'nda aldığımız ödülle başladı. Güneşi Beklerken'den önce de bir özel üniversitenin reklam yüzü oldum. Ardından birkaç markanın reklamlarında oynadım demiştir. Sizi nasıl keşfettiler de Güneşi Beklerken kadrosuna dahil ettiler? Bir organizasyonda süpervizörlük yapıyordum. Orada İrfan Şahin'le karşılaştım. Bu projenin temeli o görüşmeyle atıldı denebilir. Daha ilk projede başrol oynamak çok ciddi bir sorumluluk değil mi? Hiç korkmadınız mı? Heyecan verici bir fırsattı ama diğer yandan ilk dizim olduğu için ciddi endişeler yaşadım tabii. Dizinin bu kadar başarılı olacağını, kısa sürede tanınacağınızı tahmin eder miydiniz? Daha senaryoyu ilk okuduğumda çok hoşuma gitti bu iş. Ortaya güzel bir dizi çıkacağını, izleyicinin beğeneceğini tahmin ettim. Yine de bu kadar kısa sürede böylesine büyük bir ilgi beklemiyordum. Sonuçlar bizi hem şaşırttı hem de çok mutlu etti. Sizce izleyiciyi bu kadar etkileyen unsur ne? Dizi içinde yer alan her karakterin bir geçmişi, özel bir hikayesi var. Bu hikayelerin yavaş yavaş ortaya çıkışı insanları hikayeye daha da bağlıyor diye düşünüyorum. Dizinin kurgusu da çok başarılı. Sürekli masa altına bir bomba bırakılıyor ve ne zaman patlayacak diye merakla bekleniyor. Hikayenin bende yarattığı his bu. Sokakta nasıl tepkiler alıyorsunuz? Şu ana kadar hep çok pozitif tepkiler aldım. Bu kadar kısa zamanda beni tanımaları ve desteklemelerinden inanılmaz mutluluk ve gurur duyuyorum. Gelelim Güneşi Beklerken de canlandırdığınız karaktere. Barış nasıl bir gençti? Onunla ortak yönleriniz var mıydı? Barış hayata tutunmaya ve her zaman daha iyi olmaya çalışan biri. Bu açıdan benziyorum. Ben de her zaman yaptığım iş ne olursa olsun en iyisini yapmaya uğraşırım. Barış karakterinin dizide ara ara şiir okuyor oluşu da çok hoşuma gitti. Çünkü ben de şiir yazıyorum. Şiir tutkumuz da benziyor yani. Sizi çekimlerde şimdiye kadar en çok hangi sahne zorladı?
Kerem'e annemi ve babamı ne kadar özlediğimi anlattığım sahne. Aynı zamanda Behice ile yani anneannemle onların hakkında konuştuğum sahnenin de çok duygusal, dramatik ve etkileyici olduğunu düşünüyorum. Kendimi o ruh haline sokmaya çalışmak gerçekten beni çok zorlamıştı. Sizin gerçek hayatta lisede hocalarla ve derslerle aranız nasıldı? Hocalarımla aram hep çok iyiydi. Özellikle de tiyatro bölümündeki hocalarla. Bazılarıyla diyalogumuz hala devam ediyor zaten. Barış dizide Zeynep ile Kerem arasında kalıyor. Siz böyle bir durumda kalsaydınız kimi seçerdiniz? Tabii ki dostumu. Bir kız için hiçbir zaman kardeşimi satmam. Barış Zeynep'in ilgisini ne zaman anlayacak ve sizce Barış, Melis ve Zeynep üçlüsü arasında neler yaşanacak? İnanın ben de bunları merak ediyorum. Bir ilişkide siz en çok neye önem verirsiniz? İlişkide bence en önemli şey karşılıklı güven ve o insanın yanında kendin olabilmen. Kişilerin hem iyi hem de kötü günde birbirlerinin yanında olması ve desteklemesi de çok önemli. Set dışında nasıl vakit geçiriyorsunuz? Vakit buldukça sinemaya gidiyorum. Film izleme tutkum hiç azalmadı. Arkadaşlarımla buluşuyorum, spora gidiyorum ve tabii ki dinleniyor, çekim yorgunluğunu atıyorum. Son olarak oyunculuk anlamında örnek aldığınız isimler var mı? Yabancılar arasında en çok örnek aldıklarım Robert De Niro, Marlon Brando, Al Pacino, Johnny Depp, Jim Carrey. Bizim oyuncularımızdan da Şener Şen, Emre Kınay, Uğur Yücel ve Bülent Emin Yarar ilk aklıma gelen isimler. İlerisi için nasıl bir kariyer planlaması yaptınız? Bir gün bir sinema filminde rol almayı çok isterim. Oyunculuğumu geliştirmek için beni daha ileriye taşıyacak kaliteli işlerle yola devam etmek istiyorum diyerek kendisini ifade etmiştir. İsmail Ege Şaşmaz'ın bugüne kadar rol aldığı diziler ise şu şekildedir. 2013-2014 tarihlerinde Güneşi Beklerken dizisinde Barış karakterine hayat vermiştir. 2015 tarihinde Güne Bakan dizisinde Rüzgar karakterine hayat vermiştir. Serçe Sarayı isimli dizide Tolga karakterine hayat vermiştir yardımcı oyuncu olarak. 2016 tarihinde Aşk Yalanı Sever dizisinde Serdar karakterini canlandırmıştır yardımcı oyuncu olarak. Yine 2016 tarihinde Aşk Laftan Anlamaz dizisinde İbrahim karakterine hayat vermiştir yardımcı oyuncu olarak. 2017 tarihinde Lise Devriyesi'nde Fırat Soyer karakterini canlandırmıştır başrol oyuncusu olarak. 2018-2019 tarihinde Mehmetçik Kut'ül Amare dizisinde Mehmet karakterine hayat vermiştir başrol oyuncusu olarak.
2020 tarihinde Sen Çal Kapımı isimli dizide Kaan Karadağ karakterini canlandırmıştır yardımcı oyuncu olarak. 2020-2021 tarihinde Uyanış Büyük Selçuklu dizisinde Faysal karakterine hayat vermiştir yardımcı oyuncu olarak. 2021 tarihinde Saklı dizisinde yer almıştır Kemal karakteriyle yardımcı oyuncu olarak. 2021-2022 tarihinde El Kızı dizisinde Harun Karasu karakterini canlandırmıştır başrol oyuncusu olarak. Sinema filmi de 2022'de vizyona girecek olan Barış Akarsu Merhaba sinema filminde Barış Akarsu'yu canlandıracaktır kendisi. Barış Akarsu'ya benzerliğiyle de oldukça konuşulmuştur. İsmail Ege Şaşmaz hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağız. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da sevinirim.